Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu önümüzdeki iki hafta boyunca neler yaşayabileceğinizle alakalı niyetlenerek bir tarot açılımı yapacağız. İki desteğiyle birlikte gideceğiz arkadaşlar. Şöyle des- diğer destemi de alıyorum göstermek için. Sizden istediğim şey her zaman olduğu gibi merak ettiğiniz soruları böyle bir kendi içinizde tekrarlamanız ve niyet etmeniz olacak. Hemen videoya başlayalım. Kartlarımı karıştırıyorum. Hemen bir kartımız şöyle atladı. Ee, <laughs> ikinci de. Demek ki gerçekten böyle merak ettiğiniz bir şeyler var ve sizin için önemli bir şeyler olacak önümüzdeki iki haftada. Bu iki kartımızın diyeceği şeyler önemli. O yüzden bunları kendi falıma baktıktan sonra yine o şekilde yorumlayacağım. Videoyu beğenen ve kanala abone olan herkese niyetleniyorum. Bu iki kartı şöyle bir kenara alacağım arkadaşlar. Başlayalım. Bunu da yine karıştırırken niyetlenmenizi isteyeceğim. Şöyle ki arkadaşlar, birazcık böyle yakın geçmişinize baktığımda biraz kafanızı karıştıran şeyler görüyorum. Kafanızı karıştıran insanlar her şeyden önce. Bu insanlara karşı ya kendinizi yeteri kadar iyi ifade edemediniz ya da e, o durumun, tartışmanın ya da hayatınızdaki oluşan ve sizi bir noktada rahatsız eden bazı şanssızlıkların ortaya doğurduğu e, bir durum görünüyor. Kendinizi bu yüzden çok iyi ifade edememiş ve karşı tarafa e, kendi isteklerinizi, kendi amacınızı, kendi niyetinizi çok doğru şekilde ifade edememiş olabilirsiniz. O yüzden geçmişle alakalı bir pişmanlığınız var. O insana tekrardan dönüp bak aslında olay böyle böyleydi ya da sana bunu demek istemedim ya da böyle bir şey olmadı aslında, ben bunu sana anlatmaya çalışıyordum gibisinden o insanla konuşmak istediğinizi görüyorum. Konuşacak mısınız? Konuşacaksınız. Çünkü gerçekten şans sizin yanınızda. Bu insana artık kendinizi ifade edebileceğiniz bir durum ortaya çıkacak önümüzdeki günlerde. Ee, tamamen şans eseri, belki bir yerde karşılaşacaksınız. Ee, belki bir arkadaşınız tekrardan sizin barışmanıza yardım edecek. Bu arada bu ilişkide olduğunuz birisi de olabilir ya da ailenizle alakalı da olabilir ama bir süre bu insanla görüşememişsiniz ya da e, bu insanla aranıza bir soğukluk girmiş. Ya sen böyle yapıyorsun, o zaman sen kendi yoluna ben kendi yoluma gibi aranızda bir konuşma geçmiş. Ama önümüzdeki günlerde dediğim gibi bu insana söylemek istedikleriniz her neyse, sürekli aklınızda düşünüyorsunuz ya hani keşke şunu da söyleseydim, keşke şöyle ifade etseydim kendimi. Bir takım pişmanlıklar var. O pişmanlıklarınızı sildirecek bir olay yaşayacaksınız. Önümüzdeki günlerde kendinizi bir şekilde ifade edeceksiniz. Kendinizi anlatacaksınız. Size öyle bir fırsat sunulacak arkadaşlar.
Daha sonrasında kendinizi maddi anlamda biraz zorluk içerisinde hissetmişsiniz. Bu geçtiğimiz günlerde ve hani şu sıralarda açıkçası öyle hissediyorsunuz. Çok ciddi anlamda bir para kaybı ya da çok ciddi anlamda size e, zarara uğratacak herhangi bir şey görünmüyor. Ancak olduğunuz konumdan, konumdan tam olarak mutlu olmamışsınız, memnun olamamışsınız. Bunun sebeplerinden bir tanesi elinizdeki parayı kaybetme olasılığınızın yüksek olması ya da kendinizi hani o şekilde hissetmeniz. Elinizdeki paranın bir garantisinin olmaması, hani örneğin ne diyeyim, birisine borç vermişsinizdir ama o kişiye karşı bir şey imzalamadığınız için, bir senet ya da bir sözleşme imzalamadığınız için o kişinin tekrardan o ödemeyi yapmasından biraz tereddüt ediyor olabilirsiniz. Ya da iş yerinizde paranızın size verilmemesinden tereddüt ediyor olabilirsiniz. Onunla alakalı biraz kafanızın karışık olduğunu görüyorum. O para size bir gelse bir rahatlayacaksınız ya da şu anki paranız garanti bir şekilde sizde kalacağı belli olsa resmi bir şekilde e, içiniz rahatlayacak açıkçası. Bununla alakalı yakın zamanda gelişmeler olacak. Ama bu noktada hani ben bu gelişmeler olacak sizin için, hani önünüzde güzel bir açılım olacak açıkçası. Bunun doğrultusunda sizden istediğim şey, ne olursa olsun ben bunu dedim diye ya da başka birisi, başka bir falcı ya da başka bir insan dedi diye kendinizi e, tamam ya zaten bu para bana gelecek ya da bu para zaten benim elimde kalacak diye rahat hissetmemeniz. Tabii ki psikolojik olarak kendinize sıkıntı yapmayın ama elinizden geldiği kadar kendinizi garanti almaya çalışın. Zaten siz e, önlemlerinizi aldığınız sürece para açısından herhangi bir sıkıntınız olmayacak. Ama dediğim gibi gerçekten güzel sıkı önlemler almanız gerekiyor. Hem elinizdeki parayı elde tutabilmek için hem de hakkınız olan parayı alabilmek için. Ee, daha sonrasında baktığımızda arkadaşlar biraz harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Ee, para saklamanız sizin için daha iyi olacaktır. Ancak bunu hani şöyle bir yapınız var. Ya çok para saklıyorsunuz, böyle kendinizi çok kısıtlıyorsunuz. Ya da diyorsunuz ki böyle bir gün mesela bir esiyor, diyorsunuz ki işte bu elimde madem para var, ben bunu kullanıp önümde güzel kapılar açmak istiyorum ya da istediğim gibi dilediğim gibi kullanmak istiyorum deyip çok fazla kullanıyorsunuz. Ya hiç kullanmıyorsunuz ya çok fazla kullanıyorsunuz. Bu dengeyi kurmanız gerekiyor önümüzdeki günler için. Sizin için çok daha sağlıklı olacaktır böyle olması. Hem de böyle e, kafanızı karıştıracak bir durumda ortada kalmaz bu şekilde yaparsanız. Hani param yetecek mi yetmeyecek mi, nasıl devam etmeliyim gibisinden. O konuda birazcık bir sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ya çok harcayıp ya hiç harcayamama durumu yaşayabilirsiniz. Ona dikkat ettiğiniz takdirde harcamalarınızda da herhangi bir sıkıntı olmayacak. Yani harcasanız da size bir zararı olmayacak. Ama dediğim gibi hem biraz saklamaya hem de gönlünüzü istediğiniz gibi harcamaya o orantıyı kurduğunuz takdirde herhangi bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar gözüme çarpan ilk şeylerden bir tanesi sizin böyle bir ikilemde kaldığınız, bir karar veremediğinizi görüyorum. Hayatınızla alakalı bir karar almaya çalışıyorsunuz. Bu karar e, yani kart sırası ve uyumuna baktığımızda biraz ya gitmekten korkuyorsunuz ya kalmaktan korkuyorsunuz. Farklı bir şehre taşınmaktan olabilir, farklı bir yerde e, çalışmaktan olabilir, farklı bir okula gitmek olabilir. Bu manevi anlamda gitmek de olabilir. Yani önünüze yeni bir yol açıp o yoldan gitmek de olabilir. Ama kararsız olduğunuzu görüyorum genel anlamda. Bununla alakalı bir karar verme süreci içerisinde olacaksınız önümüzdeki günlerde. Ben karar verme olasılığınızın nasıl olacağını düşünüyorum. Ee, eğer kalmaksa da kalıp mücadele etmeyi seçeceksiniz. Gitmekse de gidip mücadele etmeyi seçeceksiniz. Şimdi hepiniz için değişebilir söz konusu olan şey. Çünkü bazılarınız için mesela farklı bir okula gitmek, o sizin için yeni bir mücadeledir. Ya da mesela ilişkide olduğunuz kişiyle alakalı kalmayı seçmişsinizdir. O da sizin için aslında bir mücadeledir. Kalıp e, ilişkinizi kurtarmak adına. O yüzden hepiniz de değişkenlik gösterebilir ama mücadele edeceğiniz şey her neyse, kalmak ya da gitmek anlamında asla ortadaki durumdan kaçmıyorsunuz. E, ortadaki durumun üstüne gidiyorsunuz ve o durumu en iyi şekilde lehinize çevirebilmek adına emek sarf ettiğinizi görüyorum. Bu doğrultuda da zaten kazanç elde edeceksiniz. Yani iyi ki gerçekten ben bu durumdan kaçmak yerine üstüne gitmişim diyorsunuz. Mesela yine tekrar söylemek istiyorum kafa karışıklığı olmamak için, eğer bir okula, bir iş yerine gitmekse mesela e, ama biraz korkuyorsanız, tereddüt ediyorsanız ya da işte yorulmak mı diyeyim ya da üstesinden gelebilmek, yani kafanızda ne soru varsa bu durumların üstüne gidiyorsunuz arkadaşlar. Kaç, kaçmıyorsunuz ama durumların üstüne gidiyorsunuz. Demek istediğim şey bu. E, böyle bir ikilemdesiniz ama dediğim gibi durumu böyle ortada bırakıp gitmek yerine, kaçmak yerine daha doğrusu durumun üzerine gideceksiniz. Ve bunun sonucunda da başarı yakalayacağınız görünüyor. Açıkçası gayet güzel görünüyor. Ee, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu kazançlarınız doğrultusunda ee, şey olabilir. Biraz isteksizlik, biraz yorgunluk. Evet ben bunu başardım ama şu saatten sonra da tekrar bunlarla alakalı uğraşmak istemiyorum gibi kafanızda bir düşünce oluşabilir önümüzdeki günlerde. Bu düşünceye yani asla izin vermeyin. Kafanızın içerisinde yer etmesin. Çünkü bu düşünce tamamen etrafınızdaki enerjiden kaynaklı olan bir düşünce olacak. Örneğin etrafınızda kötü enerjili bir insan varsa onun enerjisi size buluş, bulaşmış olabilir ve bu yaşadığınız durum, bu aldığınız karar her neyse, bu üzerine gidip başarı yakaladığınız durum her neyse arkadaşlar, bununla alakalı birazcık kafanız karışacak. Ee, bunun doğrultusunda da Diyeceksiniz ki hani ben yoruldum, yeter, zaten başarı elde ettim, daha da uğraşmak istemiyorum gibi kafanızda düşünce oluşabilir. Bu sadece ya nazardan kaynaklı. Çünkü başarı aldıktan sonra bu düşünce içerisinde olacaksınız. Önce durumun üstüne gidiyorsunuz. Zaten bu önümüzdeki hafta bir karar verme süreci olacak. Daha sonraki hafta bunun biraz daha üzerine gitmeye başlayacaksınız. Bir üç hafta dört hafta sonra başarı elde edeceğinizi görüyorum. Onun ardından sizi etkileyen bir durum, bir nazar olabilir, bir kötü enerji olabilir. Ona e, izin vermediğiniz takdirde işinizi, okulunuzu, eğitiminizi ya da bu karar verdiğiniz nokta her neyse. Bazılarınız için ev almak, bazılarınız için yeni bir iş kurmak, bazılarınız için yeni bir hobi bile olabilir. İlla ki sonucunda para elde etmeniz ya da bir şekilde imzalı bir şekilde, senetli bir şekilde başarı elde etmeniz gerekmiyor. Sizin gerçekten etrafınız tarafından ya ne güzel yapmışsın, ne güzel kendine bir hobi edinmişsin, ne güzel eğitiminde yeni bir kapı açmışsın, kariyerinde bir üst seviyeye çıkmışsın, yeni ev almışsın, yeni araba almışsın. Hepiniz için değişiklik gösterebilir ama bu kısmeti bir şekilde elde edeceğinizi görüyorum. Sonrasında üzerinizde kötü enerji olması sebebiyle bu kısmetin yeteri kadar o mutluluğuna erişemeyebilirsiniz. Kendinizi o mutlulukta hissetmeyebilirsiniz. Bu durumda yapmanız gereken şey kendinizi böyle sakin, mutlu, huzurlu olacağınız bir ortamda olmanız, etrafınızdaki insanların enerjilerinin güzel olduğundan emin olacağınız bir ortamda olursanız bu psikolojik durum içerisinden çok çok çabuk çıkabilirsiniz. Onun haricinde baktığımızda her şeyin gayet güzel olacağını görüyorum aslında. Hayatınızla alakalı bu dedim ya, karar alacaksınız. Aldığınız karar doğrultusunda yepyeni bir kapı açıyorsunuz. Sanki hani şu zamana kadar şöyle gelmişsiniz ve önünüzde şöyle bir kapı var. O kapıdan gidiyorsunuz ve bu kapıyla birlikte hayatınızda birçok başarıyı, birçok kısmeti e, toplayarak devam ediyorsunuz, gidiyorsunuz. Umarım size güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Şu iki kartımızın ne dediğine bakalım arkadaşlar. Size ne ifade etmek istiyormuş? Baktığımızda e, bu demiştim ya, bir insana karşı pişmanlığınız var. Aşk hayatınızda olabilir e, ya da eğitim, kariyer hayatınızda da olabilir. Ama biraz daha ikili ilişkilerin olduğu bir hayatta, ikili ilişkilerinizin olduğu bir konuda. Aşk hayatınızda, e, arkadaş çevrenizde olabilir bir pişmanlık yaşadığınız durum var. Bununla alakalı ne yapmalıyım diye düşünüyorsunuz sürekli. Bu insanla tekrardan iletişime geçecek miyim, geçmeyecek miyim? Bu insan bana tekrar adım atacak mı, atmayacak mı? Ben tekrar adım atmalı mıyım? Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar iki taraflı bir şekilde birbirinize karşı adım attığınızı ve önümüzdeki günlerde tekrardan konuştuğunuzu, geçmişte yaşadığınız kırgınlık, geçmişte yaşadığınız soğukluk, aranıza giren mesafe her neyse bu durumdan artık kurtulacağınızı ve birbirinize karşı kendinizi iyi bir şekilde ifade edeceğinizi görüyorum. Hem karşı taraf bir takım pişmanlıklarını söyleyecek hem de siz bir takım pişmanlıklarınızı söyleyeceksiniz. Örneğin e, keşke o gün seni daha dikkatli dinleseydim, keşke o gün kendimi daha ifa- daha iyi ifade etseydim gibi birbirinize karşı o günle alakalı ya da o günlerle alakalı ufak tefek pişmanlıklarınızı ve aslında birbirinize değer verdiğinizi söylüyorsunuz.
Gayet güzel görünüyor. Bu da yine aşk anlamında bize bir mesaj oldu. O yüzden aşk anlamında tekrardan kart açmaya gerek duymuyorum. Merak ettiğiniz bir soruyu yorumlarda sorma hakkınız var zaten. Eğer sizin için yeterli olmadıysa yorumlarda sorabilirsiniz. Ben ücretsiz olarak bir sorunuzu cevaplayacağım. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakmanızı istiyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Eğer video hoşunuza gittiyse tabii ki. Bu kadardı. Umarım güzel enerji sizinle olur ve hakkınızda hayırlısı olur.